Çocukları böbrek hastasıydı. Ameliyat için para biriktiriyorlardı. Kendilerini polis olarak tanıtan zanlılar ailenin dokuz yüz bin lirasını çaldı. Şüpheliler yakalandı ancak polis sadece yetmiş iki bin lirayı ele geçirebildi. Olay Adana'da beş Ağustos'ta meydana geldi. Senem K, on yaşındaki böbrek hastası çocuğu için ameliyat parası topluyordu. Aile, hayırseverlerin de yardımıyla yaklaşık dokuz yüz bin lira toplamayı başardı. Ameliyat için gün sayan aile dolandırıcıların hedefi oldu. Aileyi telefonla arayan şüpheliler kendilerini polis olarak tanıttı. Adınıza çok sayıda banka hesabı açıldı, birikimlerinizi devlet güvencesine alacağız diyerek evdeki tüm para ve altınları istedi. Görüşmenin ardından anne Senem K, eve gelen sahte polislere yaklaşık dokuz yüz bin lira değerindeki altın ve dövizi verdi. Bir süre sonra kendisini arayan numaraya ulaşamayan anne, dolandırıldığını anlayınca polisi aradı. Ekipler üç kişiyi kısa sürede gözaltına aldı. Evlerinde yapılan aramada iki ruhsatsız tabancayla sadece yetmiş iki bin lira para ele geçirildi. İki zanlı tutuklanırken bir kişi adli kontrolde serbest bırakıldı. Aile, böbrek hastası çocuğun tedavisi için yardım bekliyor.